Cimatron on beş versiyon ile eklenmiş olan bu yeni özellik, finish operasyonları için hızlı geçiş hareketlerinde avantaj sağlamaktadır. Şimdi takım yolu üzerinde seçenekleri görelim. Açılan takım yolu standart şekilde oluşturulmuş olan bir finish takım yolu. Takım yolu arasındaki geçiş hareketleri güvenlik nedeniyle parçamızın en üst kısmından geçecek şekilde ayarlı. Artık bu tarz durumları avantaja dönüştürebilecek yeni bir seçenek eklendi. Bu yeni seçenek takım yolları arasında doğrudan bir geçiş yapmayı sağlıyor. Tüm ayarlamaları takım yolu içerisinde yapabilmek mümkün. Şimdi takım yolu içerisine giriş yapıyoruz. Ardından hareket parametrelerine. Bu yeni seçeneğimiz Clearance ve U C S sekmesi altına ekleme yapıldı. Bounding Box seçeneği Cimatron içerisinde bu versiyona kadar kullanmakta olduğumuz standart kullanımı sağlıyor. Straight Line seçeneği ise takım yolları arasındaki bağlantıyı doğrudan sağlamaktadır. Cimatron'u açtığımızda varsayılan olarak görünmesini istediğimiz seçeneği ayarlayabilmek mümkündür. Şimdi ayarlara giriş yapıyoruz. Sırasıyla önce N C ve ardından varsayılan prosedür parametreleri sekmesine giriş yapıyoruz. Açılan ekranda varsayılan seçenekleri kolaylıkla ayarlayabilmek mümkündür.